Merhaba sevgili arkadaşlar. LGS sınavına az bir süre kalmış olmasına rağmen düzenli bir şekilde çalıştığımız zaman konuları çok rahatlıkla yetiştirebileceğiz. O zaman çarpanlar ve katlar konusundan başlayalım. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları. Her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu iki pozitif tam sayıdan her birine o sayının çarpanı denir. Bu sayının çarpanı aynı zamanda o sayının bölenidir. 120 sayısının çarpanlarını ya da bir diğer ismiyle bölenlerini bulalım. Ne demek istiyor? Yazalım çarpanlarını. 120 sayısının çarpanlarını öncelikle bir yazalım. 1 ile 120'nin çarpımı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman 1 ve 120, 120'nin çarpanlarıdır. 2 ile 60'ın çarpımı olduğunu söyleyebiliriz. 120'nin çarpanları 2 ve 60'tır. 3 ile 40'ın, 4 ile 30'un, 5 ile 24'ün, 6 ile 20'nin çarpanları. 7'ye bölünme, 7 çarpanı değildir. 8 ile 15'in, 9 çarpanı değildir. 10 ile 12'nin. Burada bitiririm arkadaşlar. Daha sonra 12 ile 10'un, 15 ile 8'in, yani tersten işlem yapılacaktır. Bir çarpma işleminde değişme özelliği olduğu için tekrar tekrar yazmamızın bir anlamı yok. O zaman 120 sayısının çarpanları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 24, 30, 40, 60 ve 80 ve 120 olmak üzere toplam kaç tane çarpanı var? 8 tane burada, 8 tane de burada olmak üzere toplam 16 tane çarpanı olduğunu söyleyebiliriz. 120 sayısı 1 ile tam bölünür. 120'yi 2'ye tam böleriz. 120'yi 3'e tam böleriz. 120'yi 4'e, 5'e, 6'ya, 8'e, 120'ye kadar, yani buraya yazdığım tüm sayılara tam olarak böleriz. O zaman 120'nin çarpanları nelerdir sorusu ile 120'nin bölenleri nelerdir sorusu aynı şeydir. O zaman çarpanlar ile bölenler aynı şeyi ifade etmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, burada 16 tane çarpan vardı ya da bölen vardı. Buradaki 1 ile 120'nin çarpımı, 2 ile 60'ın çarpımı, 3 ile 40'ın çarpımı, 4 ile 30'un çarpımı, 5 ile 24'ün çarpımı, 6 ile 20'nin, 8 ile 15'in ve 10 ile 12'nin çarpımının 120 olduğunu görebiliyoruz. O zaman her sayının pozitif çarpanlarının en küçüğü 1, en büyüğü ise 120'dir diyebiliriz rahatlıkla. Bir doğal sayının bütün pozitif bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 18, x, y, z olarak verildiğine göre x artı y artı z kaçtır bulalım. Burada en küçük çarpanım 1, en büyük çarpanım z. Sonraki 2 ve y, 3 ve x. Burada buraya kadar sayımın ne olduğunu bulamadım. Ama burada baktığım zaman 4 ile 18'in çarpımı. 4 çarpı 18 eşittir 72. 6 ile, şunu şöyle uzatayım. 6 ile 12'nin çarpımı. Bakın 72 çıktı. 8 ile 9'un çarpımı yine 72 çarptı. O zaman 1 ile z'nin çarpımı 72. O zaman z'nin değeri 72. 2 ile y'nin çarpımı yine 72. O zaman y'nin değeri o 72'yi 2'ye böldüğümüz vakit 36. 3 ile x'in çarpımı yine 72. O zaman 72 3'e böldüğümüz zaman x'in değeri de 24'tür. Bana bunların toplamını, yani x'in, y'nin ve z'nin toplamını istiyor. Buradan 132 olarak bulmuş oluyoruz cevabını. 1'den 9'a kadar rakamlar yandaki boş kutucuklara gelecek şekilde birer kez yazılıyor. Aynı satır veya aynı sütundaki rakamların çarpımları renkli kutucuklarda yazıldığına göre A kaçtır bulalım. İsterseniz 1'den 9'a kadar olan sayıları yazalım. Yerleştirdiğimiz sayıların üzerini çizer, geriye kalan sayıları da daha rahat bir şekilde bulmuş oluruz. 35 sayısına ve 60 sayısına bakalım öncelikle. 35 sayısının çarpanları 5 ve 7'dir. 60'ın çarpanları 5 ile 12'dir. Neden 5 ile tercih ettim? Çünkü ortak çarpanını yazacağım için. O zaman buranın 5 olduğunu düşünürsem.
Burada 7 kaldı. 54'ün içerisinde 7 çarpanı olmadığı için 112'nin içerisine bakarım. 112'nin içerisinde 7 çarpanı 16 defa olduğu için o zaman 7 çarpanını buraya yazar. 7 ile 16'nın çarpımı olduğunu söylerim. 7'yi de böylelikle yazmış oldum. 35 ile 54'ün ortak çarpanı olmadığı için buraya bir dışında ortak çarpanı yoktur. Çünkü aralarında asal sayılardır. Bunu ilerleyen konularımızda göreceğiz. O zaman 1'i de buraya yerleştirdim. Ne kaldı? 1'i sildim, 5'i sildim ve 7'yi sildim. Geriye kalan sayılarımı yerleştirelim. Şimdi 12 sayısının çarpanları 6 ile 2, 3 ile 4. İsterseniz öncelikle 3 ile 4'ü deneyelim. 3 sayısını ne tarafa yazacağımı 54 belirleyecek. 54 sayısı 4 sayısına tam olarak bölünmediği için o zaman buraya 3'ü yazmak zorunda kalıyorum. Buraya da haliyle 4'ü yazmış oluyorum. 112, 54 54'e bakalım isterseniz. Bu arada şurası da 3 ile 18'in çarpımı. 3'ü yazdığıma göre 18'in çarpanları arasında 9 ile 2 yapalım. 6 ile 3'ü yapamayız. Çünkü buraya zaten 3'ü yazdığım için bunu otomatik olarak elemiş oldum. O zaman 9 sayısını buraya yazamam. Çünkü 112 sayısı 9'un bir katı değil. O zaman 9 sayısını yukarıya, 2 sayısını da aşağıya yazdım. 9 çarpı 2 çarpı 3'ün değeri 54. 9 çarpı 6 çarpı 1'in değeri 54. O zaman buraya da arkadaşlar 8 sayısı geldi ve böylelikle bütün sayıları yerleştirmiş oldum. A sayısının çarpımını soruyor bana. Yani A sayısının değerini soruyor. 6 çarpı 8 çarpı 4'ten cevabı 192 olarak bulduk sevgili arkadaşlar. Pozitif tam sayıları asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya sayıyı asal çarpanlarına ayırma denir. Sayılar asal çarpanlarına ayrılırken iki farklı yöntem kullanılır. Bunlardan birincisi çarpan ağacı yöntemi, İkincisi asal çarpan algoritması yöntemi. Her iki yöntemle de pozitif tam sayıyı en küçük asaldan başlamak şartı ile Sürekli asal sayılara bölerek devam eder. Yani en küçük asalım olan 2 ile bölmeye başlıyorum. 2 ile böldüğüm vakit 27. 27 sayısı 2 ile bölünebilen bir sayı olmadığı için 3 asalıma geçiyorum ve 3 ile bölünebildiğini görüyorum. 3 ile 9'un çarpımı, buradaki 2'yi yazalım. 9 sayısı da 3 ile 3'ün çarpımı olduğunu söyleyebiliriz. 54 sayısını bu sefer algoritma yöntemiyle göstereceğiz. Algoritma yöntemiyle yine aynı şekilde 2 ile bölmeye başlıyorum. 54'ü 2'ye böldüm 27, 2'ye bölünmediği için 3'e geçtim. 9, 9'u 3'e böldüm 3, 3'ü 3'e böldüm 1 ve algoritmayı bitirdim. Her ikisinde de arkadaşlar üslü biçimde göstermek istediğimizde bir tane 2'nin ve 3 tane 3'ün çarpımı şeklinde olduğunu söyledim. Asal çarpanları nedir sorusunun cevabı ise 2 ve 3'tür derim sevgili arkadaşlar. A sayısını 2, B sayısını 3, C sayısını 5 olarak vermiş. 90 sayısını A, B ve C cinsinden üslü biçimde göstereceğim. Ben algoritmayı tercih edeceğim. İsterseniz çarpan ağacı yöntemiyle de gösterebilirsiniz. 90 sayısını en küçük asalım olan 2 ile bölmeye başladığımda 92'ye böldüm 45. 45'i 2'ye bölünmüyor. 3'e bölüyorum 15. 15'i tekrar 3'e bölüyorum 5. 5 yine 3'e bölünmediği için 5 ile bölüyorum ve 1. 90 sayısı bir tane 2'nin, 2 tane 3'ün ve bir tane 5'in çarpımı. 2 yerine A sayısını, 3 yerine B sayısını ve 5 yerine C sayısını yazıyorum ve 90 sayısını A, B, C biçiminde göstermiş oluyorum. Yanda A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli verildiğine göre A eksi B kaçtır? A sayısını 2'ye böleceğim B'yi, B'yi 2'ye böleceğim C'yi, C'yi 3'e böleceğim D, 3'e böldüm E, E, F, 5'e böldüm F ve 7'ye böldüm 1. Bitirdim. Hangi sayıyı 7'ye böldüğüm zaman 1 kalır sorusunun cevabı 7 olduğu için tersten işlem yaparak buluyorum. Yani 1 ile 7'yi çarptım 7. 7 ile 5'i çarptım 35. 35 ile 3'ü çarptım 105. 105 ile 3'ü çarptım 315. 315 ile 2'yi çarptım 630. 630 ile 2'yi çarptım 1260 olarak buldum. A sayısı 1260'tır. B sayısı da 630'dur. Bana aralarındaki farkı sorduğu için cevabı 630 olarak bulmuş oldum.
Yine çarpan ağacı yöntemiyle verilmiş olan bir asal çarpanlarına ayrılmış olan işlemi yine tersten yaparak bulmam gerekiyor. Çünkü A sayısını bilmiyorum. 2 ile çarptığım zaman ulaşacağım. Bu yüzden B'yi de bilmiyorum. Aynı şeyi yine 2 ile C'yi çarparak B'yi, 3 ile D'yi çarparak C'yi ve 3 ile 3'ü çarparak da D'yi bulmuş olurum ki zaten 3 ile 3'ün çarpımı 9'dur. 3 ile 9'un çarpımı 27. 27 ile 2'nin çarpımı bana B'yi verecek, yani 54'ü. 2 ile 54'ün çarpımı bana A'yı verecek, yani 108'i. A sayısı 108, B sayısı 54, C sayısı 27 ve D sayısı 9. Toplamları ise 198 yapacaktır sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde soru çözümü yapacağımız için soruları kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.